Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de Captain Tsubasa Zero'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce her zamanki söylediğim gibi daha fazla Captain Tsubasa videosu gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar bugün size dünkü videomda söylediğim gibi Captain Tsubasa'da paket açılımı yapacağız. 6 step atacağız. Toplam 18.000 DB harcayacağız. 1000 DB falan kalacak. Değer mi? Değer bence. Bu Tachibanalar gerçekten çok iyi. Önceki geldiğinde ben oyunu daha indirmemiştim. O yüzden açmadım. Buradan da Müller'in paketi falan. Müller burada çok iyi ama ona DB harcamayacağım arkadaşlar. Çünkü step falan %100 garanti olmadığı için boşuna gitmesin step. DB'ler step demişim. Fazla uzatmadan lafı hemen paket açılımımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar şuradaki paketten dün günlük ücretsizden bir tane açma veriyordu. Açtım, Napolyon geldi. Çok sevindim gerçekten, harikaydı. Neyse hadi açalım. İlk paketimiz gelsin. Umarım ilk açışta buluruz bir oyuncu. Attık bir 3000 DB. Bir şey yok şu an ekranda. Garanti falan da yanmadı. Direkt geçiyorum. Aynen bir şey gelmedi. Ne yazık ki bizde şansım var, gelecek. Ben de olan falan vermiş mi? Yok. Haydi bakalım arkadaşlar, bu kanser Tachibanalar çok iyi ya da bulamazsak bunları en azından kanser bulsak yeter yani. Haydi bakalım, ikinci açışımıza geçtik. Hadi artık bunu da ver daha. Uğraştırma. Bir şey yok yine. Aha garanti verdi ya, çok iyi. Kim geliyor? Oo, kanser Wakabayashi. Yes be. Wakashimazu yerine en azından bir kaleci bulduk. Yeni kalecimiz Genzo Wakabayashi. Reis ya. Geçeceğim direkt. Başka vermedi zaten. Verir mi? Ama arkadaşlar bu kanserleri yeni güncellemeyle düşürdüler yani. Düşürmüyor yani şeyleri, şutu falan. O kötü ama olsun, yine de iş yapar, yine de kullanacağım. Bir kanser tutturduk, haydi bakalım. Üçüncü açışımızdayız. Umarım gelir bir tane oyuncu diyoruz. Aha geldi %100 bir tane. Bayrak sallarsa geliyor. Hadi içinden bir tane de patlat aslanım ya. Şöyle hızlıca geçeceğim arkadaşlar. İçinde belki parlar falansa. Ama parlasam bir tane diyorum ha. Bir tane daha parlasan sonuncusuna verecek gibi de. Hadi bir şunda parla. Tüh. Neyse. Hadi bakalım kim geliyor.
Misugi geldi reise bak. Reis be. Yeni Misugi'miz harika. Eski Misugi vardı bende, en kötü hali diyebiliriz. Özelliği ne bunun? Şut mu? Aynen şut çok iyi. Yes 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 yes. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Harika gidiyoruz hatta. Gerçekten iyi bir paket açılımı oluyor. Şu Müller'den de açmayı düşünüyorum aslında arkadaşlar da. Bir kendimi zorlayacağım, bir iki step biriktirebilirsem atarım belki. Haydi bakalım, açtık dördüncü topu. Gelir iyi biri umarım. Hadi be şu taçı balanların ikisini de ver de kurtulayım. Ya da bir Hyuga ya da Tsubasa falan var ya. Hyuga ama Hyuga çok lazım bana. Oha Tsubasa abi ne oluyor? Her açtığımda diyor. Aha garanti de yaktı. İki tane verecek herhalde. İnşallah verir iki tane. Hadi bakayım. Yes. Kanser Taçi'nin birini bulduk, çok iyi. Galiba bu Masao arkadaşlar. Şutlu halimi bu. Çalım olsun ama gene de iyi çalım. Çok iyi. Geçiyorum direkt. Aha verdi bir tane daha. Abi çok iyi. Diğer taçıyı ver.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Yes, kanser Huga'yı buldum.
Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Abi niye top açılımı? Harikasın sen. Sen bir harika. Ananı avradını bir daha verdi. Abo. Arkadaşlar. Bütün kanserleri bulduk lan. Abi. Şimdi Müller'den mi atsam ki? İki taçıyı da bulduk. Yes be. Hyuga falan lazım dedim. Hepsi geldi ya. Hayatımdaki tüm şansı kullandım arkadaşlar burada. Galiba hepsini kullandık. Arkadaşlar son bir tane daha açayım buradan. Bir tane de herhalde Müller'den açarız. Haydi bakalım. Bir tane daha kanser düşürebilir miyiz? Stoper lazım bana. Bir defans lazım ya. Bir soda düşürürsek. Bir şey yapmadık herhalde be. Garantiyi de yapmadı. Pardon arkadaşlar, bildirim geldi, özür dilerim. Geçtim direkt. Gelmedi bir şey. Aga be. Nasıl gelmezsin be? Ana bende olan taçıyı bir daha vermiş. Oha lan. Manyaksın sen. Arkadaşlar açsam mı ki?
Açayım mı arkadaşlar? Ya da yok ya. Son step'i de açalım be, ne olacak. Hadi. Son step'i de attım. Hadi aslanım. Tusu falan vurmadı topa. Garanti yakmadı. Geçiyorum hızlıca arkadaşlar. Umarım bizde olan birini vermez. Yok. Hadi bakalım. Hadi. Ishizaki. Evet. Defansa ihtiyacım vardı. Arkadaşlar burada ne istediysem geldi ya. Gerçekten harikaydı. Bu ne? Blok mu? Aynen blok. Harika. Gerçekten harika. Evet, başka DB'miz kalmadı arkadaşlar. Harcamayacağım bu 1500 DB'yi de. Tek step atmama hiç gerek yok. İstediğimiz herkes geldi. Şükürler olsun ki. Çok iyi arkadaşlar. Buradan başka açacağımız paket yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla dediğim gibi daha fazla Tsubasa videosu gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bye bye.